Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Değerli arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Filistin asıllı Amerikalı ünlü model Bella Hadid, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Filistin'e destek vererek İsrail'in saldırılarına tepki gösterdi. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırıları devam ederken, dünyanın farklı ülkelerinden ünlü isimler İsrail'e tepkilerini göstermeyi sürdürüyor. Ünlü model Hadid de Instagram hesabından konuyla ilgili paylaşımda bulunarak Filistin'in özgürlüğüne destek verdi. Hadid, dün New York'ta yapılan ve kendisinin de katıldığı Filistin'e destek yürüyüşünden kareler paylaşarak, "Şu an böyle hissediyorum. Bu kadar güzel, zeki, saygılı, sevgi dolu, kibar ve cömert Filistin'in etrafında olmak. Bütün hissettiriyor. Filistin özgür kalana kadar Filistin'e özgürlük sözlerini kullandı. 42 milyondan fazla takipçisi olan Hadid'in paylaşımına 30 binden fazla kişi yorum yaptı. Çok sayıda kişinin de Filistin'e özgürlük paylaşımları yapması dikkat çekti.